YouTube'a atacağım ya Nereye? YouTube'a atacağım Hadi da çek Çekiyor mu oğlum? YouTube'a indir hadi sen Söyle Niko gülü Çekim mi yapıyorsun? Hee YouTube'a atacağım O da ay bas haberi <laughs> E eh, salla Ha.

Şoh markette bekliyorum 4 tane dübel gönder. 4 tane vida gönder. Hadi. Şoh marketten bekliyorum. İyi mi? Tamam. Merhaba şolar. Merhaba, merhaba abi. Şoh marketten bekliyorum. Tamam. Şoh markette bekliyormuşlar. Sofçuyuz oğlum biz. Tamam var mı? Tam olmaz dur az gel ya. Gelmişsin gelmişsin. Şu ara bir de

Arabanın altı oturmuş. Geri gel, geri. Buradan çıkacak mı? Çık, çık. Çık. Kendin niye gideceksin? Kayseri'ye kadar git. Ha, orada da kaldı. Mehmet gel. Gel. Kime bu kadar acaba? Hadi, hadi. Hadi. Yavaş, düşme. Git, git, git. Dur. Kapıyor, kapıyor. Bas, az az gaz ver, az az. Hadi. Hadi, hadi. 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 Hadi geç biyosu, yürü. Basket. Basket. Bu araba buraya gelirken bile kalır yani yolda. Evet. Emre'den de pasta poğaça. Emre ne götürüyor? Tabii, Göster bakayım canım. Emre'den canı çeksin şöyle. Pahlava gibi götüreyim beyle. Pahlava götürüyor. Oğlum bir tepsiyi direkt maramızı alsak. Alamıyorum maalesef. Benim değil. Benim o canı Tamam Emre'ciğim. Kendine iyi davran hem Evet arkadaşlar aybastın son durumu böyle. 21. Bugün ayladın ne? Bilmiyorum. Bilmiyorum bugün. Yok. İyi.